Selam arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Bugün Nisan ayının en güzel günü. Şu an videoyu çektiğim tarih 3 Nisan, yani benim doğum günüm ve yeni imajımla, yeni saçlarımla karşınızdayım arkadaşlar. Nisan ayında böyle değişiklikler yapmayı seviyorum. Geçen sene de böyle bir değişiklik yapmıştım. Bu sene yeniden böyle bir değişiklik yaptım. Ama bugünkü heyecanım tabii ki yeni saçlarımı sizlere göstermekten ziyade çok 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 sevdiğim bir kitap serisini aslında sizlerle paylaşmak. Bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Çünkü çok sevdiğim bu kitapları sizlere anlatırken elbette ki böyle anlattı bitti bir video olmayacak. Betül PALACI farkıyla bu kitapları hem indirimli olarak satın alabileceksiniz hem de bu efsane seriyi aldığınız zaman sizlere Tamadres işbirliğiyle çok güzel bir kitap hediye edilecek ve bu elbette ki belirli bir süre için olacak. Yani benim doğum günü haftama özel olarak sizlere kitap hediye ediyoruz. Daha ben ne yapabilirim? Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki bir roman serisidir tutturdum, böyle ölüyorum bitiyorum diye 2022 Ocak'ta başladım ve 2022 Aralık'ta bitirdim. Fakat ağzımdan dilimden asla düşmüyor. Gerçekten değer mi? Gerçekten okunmaya değer mi? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Az bile abartılmış, az bile abartmışım diyorum. Karşınızda bu videomuzun <laughs> en büyük konuğu Napoli Romanları serisi ve Elena Ferrante. Bayılıyorum. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken aslında birkaç şey var. Öncelikle bir. Yazarımızın kimliği hala daha net <laughs> bir şekilde belli değil. Elbette ki kim olduğuna dair hakkında çıkan spekülasyonlar var. Fakat bu seri aynı zamanda kendi öz yaşam öyküsünden de izler taşıdığı için, yani bir noktada otobiyografik öğelere de sahip olduğu için yazar kimliğini gizliyor. Elbette ki İtalya'da geçen bir roman serisi bu. Yazarın kim olduğuna dair bilgiler var, spekülasyonlar var, gösterilen isimler var. Ama biz bununla ilgileniyor muyuz? Hayır. Hatta ben tam tersine çok fazla takdir ediyorum. Çünkü böylesine güzel bir seri yazıp da ben yazdım diye ortaya çıkmamak nasıl bir şey, gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Kitap serisi çok güzel. Bu kitapları ben 2022 senesinde okudum ama elbette ki kitaplar o tarihte çıkmadı arkadaşlar. Çok daha öncesine dayanıyor ama Everest bize öyle bir şıklık yaptı ki kutulu olarak bastı. Bu şekilde tek tek alabileceğiniz şekilde bastı. Ama en nihayetinde şu 4 kitaba sahip olmanız edebiyat tarihi açısından bence çok güzel bir olay. Peki şu ana kadar 3 dakikadır <laughs> bayıla bayıla anlattığım Napoli Romanları serisi ne anlatıyor?
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bir kere giriş olarak sizi ilk sayfadan içine çekiyor. Biz birinci kitapla başlayalım. Kitap kitap anlatalım. Tabii ki asla spoiler vermeyeceğim. Elena Ferrante benim olağanüstü akıllı arkadaşım. Bu kitap birinci kitap arkadaşlar. Burada bizim karşımıza 6-7 yaşlarında iki tane küçük kız çıkıyor. Lila ve Leno. İtalya'dayız, Napoli'deyiz. Napoli'nin arka sokağındayız. 1950'lerle beraber başlıyor olaylarımız ve tam bir ataerkil toplumun içindeyiz arkadaşlar. Gerçekten erkeklerin söz sahibi olup yönettiği, mafyalanmanın, sokak çetelerinin oluştuğu bir dönemde iki tane küçük kızın gözünden mahalleyi okumaya başlıyoruz. Ama bizim buradaki anlatıcımız Leno. Zaten daha sonra neden Leno'nun anlattığını da öğreniyoruz. İki birbirine zıt karakterde ama birbiriyle de çok iyi arkadaş olacak olan kızlar bunlar. Bunların küçük yaştaki ilkokulda tanışmalarıyla beraber derslerdeki o küçük çekişmeleri, yarışları, birbirlerine destek olmaları onların böyle ergenlik dönemine kadar geçen olayları okuduğumuz birinci kitap. Şimdi burada ben işte sınıftaki çekişmeler bilmem neler derken böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Hani çok küçük çocukların düzeyine inmek gibi bir şey söz konusu değil. Asla o lafı kondurmam buraya. Arkadaşlar biz burada artık böyle 60 yıllık bir arkadaşlığı olan o iki kızın, Leno'nun bir gün kendisine bir telefon gelip Lila'nın ortada olmadığı haberi üzerine tek tek çekmeceyi açıp geçmişe dönüp bütün her şeyi bize o 6-7 yaşından itibaren anlatmasıyla başlıyor. Yani bizim buradaki anlatıcımız bu nedenle Leno. Ve Leno'nun bize 6 yaşındaki iki kızın hayatını anlatmaya başlamasıyla beraber biz 60 yıl sürecek olan ve toplamda 4 kitaba sahip olacak seriyi okumaya başlıyoruz. Dediğim gibi birinci kitapta ilkokuldaki kızlarla tanışıyoruz. Onların okul ve mahalle hayatını öğreniyoruz. Buradaki farklılık şurada diyebilirim sizlere. İkisi aynı yerde, aynı mahallede, aynı kültürde ama bambaşka karakterde insanlar. Çok zekiler, ikisi de çok zeki. İkisi de gerçekten çok akıllı. Fakat hayat bazen birine birazcık daha iltimas geçerken diğerine birazcık daha tekme tokat dalıyor diyebilirim. Hangisinin gerçekten çok iyi, hangisinin ya bunun bu kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben buna karar veremedim. Kötüler, iyiler. Hem iyilik hem kötülük her ikisinin de içinde var. Şimdi kıskançlık var, ihtiras var, birbirini çekememek var. Ama buna karşın birbirinin hayatından hiçbir şekilde çıkamamak da var. Yani bir ağla beraber birbirine örülmüş hayatlardan bahsediyorum. O nedenle bu kızlardan biri iyi biri kötü diyemiyorum. Fakat biri düştüğünde her ne olursa olsun diğeri dönüp onu elinden tutup kaldırıyor ve bence dostluğun en güzel yanlarından biri de bu.
İlk kitapla beraber biz o küçük kızları ergenliğe kadar getiriyoruz. Ama ondan sonra içlerinden birinin yolunu çok farklı yönde ayırmasıyla aslında aynı mahalledeki bu iki kızın yollarını bambaşka yöne ayırmasıyla beraber gelişen seriyi okuyoruz. Bir tanesi bir evlilik yapıyor, diğeri ise bir okul yolunda ilerlemeye çalışıyor. Acaba hangisi hangisi? Bunu okumanız lazım. Zaten final bölümüyle öyle bir cümle kullanıyor ki ikinci kitabı almak için sabırsızlanıyorsunuz. Ve ondan sonra sıra ikinci kitaba geliyor. Yine şöyle bir okuma yapmışım. İkinci kitap arkadaşlar Yeni Soyadının Hikayesi. İşte tam olarak burada Lila ve Leno arasında artık yetişkin olan genç kızları görüyoruz. Genç kadınları görüyoruz. Evlilik hayatının getirdiği olaylar, insanlar bir taraftan, üniversite hayatının getirdiği bazı gerçekten böyle hem geçmişe öykünerek elde edilen hem de kendi azmiyle elde edilen başarıların getirdiği olayları okuyoruz. İki genç kız, iki farklı hayat yaşayan genç kız, birbirini seven ama birbirine karşı aslında içsel olarak mesafe koymayı da hisseden iki insanın hayatı. Bu ikinci kitapta arkadaşlar öyle şeyler oluyor ki böyle ağzım açık, nasıl, hayır, hayır yapmayın diye diye bittim. Gerçekten bittim. İkinci kitap çok çok iyiydi ve ikinci kitap bittiğinde hemen bir saniye, çünkü her kitabın sonuna böyle bir şey koyuyorum. Kocaman ünlem koyuyorum. İkinci kitap bittiğinde dedim ki hayır, üçüncü kitapta olabilecekleri tahmin ediyor muyum? Ama bakalım tahmin edebilmiş miyim? Ve ondan sonra üçüncü kitap geldi. Terk Edenler ve Kalanlar. Burada arkadaşlar Lila ve Leno'nun yine hayatları birbirine hem bağlı hem de ayrı yollarda devam ediyor. Bu defa birazcık daha anlatıcımız Leno olsa da, bu arada bunlar birbirlerine hitap ettikleri kısa isimleri. Anlatıcımız Leno olsa da olayların aslında her yönünden görüyoruz. Hem mahalledeki insanlar olarak görüyoruz, hem Lila'nın hayatı olarak görüyoruz. Yani Lila olayları anlatmıyor diye çok geride kalan bir karakter olarak düşünmeyin. Hatta tam tersine kitaplarda yoğunlukla aslında Lila yer alıyor. Çünkü Leno'nun ekseni dönüyor, dolaşıyor ve ona dayanıyor. Ve artık burada biz 1968'leri yaşıyoruz. Tamamen o İtalya'daki ayrımlar, o gruplar, o kavgalar, işte faşistler, solcular acımasızca birbirlerinin arasında geçen savaşları okuyoruz. Lila'yı okurken biz Leno'nun hayatının da aynı zamanda içindeyiz ve yine bu iki kişinin hayatının iç içe geçmesini okuyoruz. Burada arkadaşlar tabii ki İtalya'nın o dönemki durumu konu edinirken bu kızların mahalledeki diğer insanların hayatlarını da okuyoruz. Çünkü inanın sadece Lila ve Leno odaklı ilerlemiyor bu kitap. Biz koskocaman bir arka mahallede, <laughs> o gettoda diyeyim, kenar mahallede diyeyim, unutulmuş semtte diyeyim, yaşayan bütün insanların hayatlarına konuk oluyoruz. Ve burada öyle bir olay oluyor ki ben sonunda en büyük Böyle ünlemleri attığımı hatırlıyorum. Yani şu kitap beni en azından son kitaba gelene kadar şöyle söyleyeyim, dedim ki tamam, yani bunu nasıl yaparsın? Çok büyük cesaretlerin ortaya koyulduğu, bakın hani çok ciddi söylüyorum, dehşet davranışların ortaya koyulduğu bir kitap bu. Bu kitabı bitirdikten sonra dediğim gibi Ocak 2022'de başlamıştım ve son kitap Aralık 2022'de okunup bitti. Bu kitabı okumak için artık şeydim böyle, çıldırıyordum, deliriyordum. Çünkü 6 yaşından beri arkadaş olan iki kadın, iki kız ve bunların 60 yıllık süregelen dostluğu ne hale gelecek acaba diye. Kitabı elime aldığımda Kayıp Kızın Hikayesi. Sizlere de şöyle göstereyim. Serinin son kitabı, 4. kitap. Bunu okurken dedim ki aa tamam, başta işte nereye gidecek? Yani bu kitabın adı bile bir kere şöyle söyleyeyim, seriyi bambaşka bir noktaya taşıyor. Kafamda bir şey oturtmuştum. Demiştim ki evet, buna yönelik bir şey yazıyor. Bu şekilde final olacak. Asla diyorum size, ateş bastı, yemin ediyorum ateş bastı. Asla diyorum bu kitap öyle, ortasından sonra, bakın ortasından sonra öyle bir hamle yapıyor ki ben böyle ağzım açık. Tabii o zaman daha benim burada koltuğum falan <laughs> vardı. Şimdi artık uzayın odası oldu. Ağzım açık böyle koltukta nasıl nasıl diye çıldırdım. İnanın çıldırdım. Ve ondan sonra bu kitap şöyle son sayfasına kadar benim yüzüme darbe darbe indire indire bitti. Kitabın öyle bir bitiş noktası vardı ki hani şey diyorsunuz, devamı olsun okuyayım, ama bunun içinde buraya kadar olan bölüm içinde gerçekten minnettarım. Ben de böyle bir his uyandırdı. Bu hikayeyi okumak için bunları geçmem gerekiyorsa yani diyebilirim ki kalemine sağlık, yüreğine sağlık. Efsaneydi. Benim şu an için kitaplığımda bulunan en güzel seri kitap. Üstlerine yok. Peki bunları bu kadar özel kılan ne? Yazarın gizli tutulması vesaire. Ben böyle konulara çok takılmam. Kendini açıklayabilir, ifşa edebilir, etmeyebilir. Sonucunda gerçekten bunların dışında şu arkada diğer kitapları da duruyor. Çok güzel bir seri yazmış. Neden ortaya çıkmasın? Ama ben kimliğine takılmıyorum. Bunların yaşanılan gerçek hikayeler olduğu çok ortada. Çünkü bir, yazarken o gerçekten bana geçiyor. Gerçekten geçti. İkincisi çeviri konusu. Eren Yücesan Cendey muhteşem bir İtalyancayla Everest'te bunları veriyor. Kendisini çok seviyorum. Instagram'dan da konuşuyorum. Buradan da bir defa daha izliyorsa eğer, ki izleyeceğini tahmin ediyorum. Gerçekten sevgiler, harika bir iş çıkarmışsınız. Sizin kızlarınız bizim gönlümüzde yaşıyor resmen.
O kadar güzel bir çeviri, o kadar güzel bir Türkçe, o kadar samimi bir ortam var ki ne bu kitapları İtalyancadan çevrilmiş gibi okuyorum, ne bana bambaşka bir kültürü anlatıyormuş gibi okuyorum. Tek hissettiğim şu, ben Napoli'deydim, o arka mahalledeydim ve 6 yaşında tanıştığım Lila ve Lenu ile beraber bütün mahalleyi, bütün herkesi, bütün esnafı, bütün çeteyi, mafyayı, bütün arabaları, bütün İtalya'yı öğrendim ve artık 60'ından sonra onları bıraktım. Aklım hala bazen gördüğümde onlara gidiyor. Kitapları böyle rafta izlediğimde diyorum ki acaba şimdi ne yapıyorlar? Ama öbür taraftan da diyorum ki çok güzeldi. Bir şey ancak bu kadar tadında bırakılabilir. O yüzden arkadaşlar nasıl ki bir hani Orhan Kemal'de, işte Shantaram, Gregory David Roberts'da veya bir Monte Cristo Kontu'nda kendimi deliler gibi ortaya atıyorsam altına imzamı atarım. Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım serisini alıp okuyun. Onun üzerine dizisi var. 3 çekildi, 4. sezon geliyor. Son kitap geliyor. İnşallah gelecek. Onları da izleyin. Muhteşem. Ne diyebilirim ki ve şu an tam adresten yapacağınız bu kitapları dörtlü bu şekilde set halinde aldığınız zaman hem Betül PALACI indirim kodunu kullanacaksınız. Çok güzel bir indirim fırsatını yakalayacaksınız. Hem de benim zamanında okuduğum ve çok da beğendiğim Ağaç Diken Adam kitabı sizlere hediye edilecek. Everest'in Açık Hava serisindeki çok başarılı, çok güzel kitaplardan bir tanesidir. Ben onu çok beğenmiştim ve bu seçim çok hoşuma gitti gerçekten. Tabii ki arkadaşlar bu kampanya sadece bir hafta süreyle geçerli olacak. Yani bu videonun yayınlandığı tarihten itibaren bir hafta zamanınız var. Hem bu 4 kitaba Betül PALACI kodunu kullanarak indirimli olarak sahip olacaksınız. Hem de çok güzel bir mini kitap kazanacaksınız. Benden sizlere de bu şekilde bir hediye olsun. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bayılıyorum bu seriye. Elena Ferrante. Lütfen alıp okuyun. Okuyanlar olduğunu biliyorum çünkü Instagram'da artık Aralık ayında o kadar çok söyledim ki bir ara şeyler bitti. <laughs> Baskılar bitti. Everest yeniden bastı. Çok mutluyum bu nedenle de. Okuyanlar aşağıya yorum olarak yazın. Nasıl bulduğunuzu yazın. En çok hangi kızı sevdiğinizi yazın. Dediğim gibi ben kızlar arasında iyi ya da kötü diye ayrım yapamıyorum. Çünkü ikisinin de içinde hem melek hem de şeytan yer alıyordu. Evet arkadaşlar, beni izleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum sizlerle. Ve tam adres işbirliğiyle başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bu seriyi almayı unutmayın lütfen. Herkes kendine çok iyi baksın. Kitapla kalın. Hoşça kalın.